Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün nasılsınız bakalım?
İyiyiz inşallah.
İnşallah hepiniz de iyisinizdir arkadaşlar. E, takipçilerimin yoğun isteği üzerine arkadaşlar tavada lahmacunu işlemi yapacağız bugün. İşlemi derken yemeğini mi diyeyim, lahmacun yapacağız. Onun için de arkadaşlar olmazsa olmazımız kıymamız. Bugünlerde çok revaçta olan kıymamız. Ne kadarlık bu? Ee, yarım kilo gibi. Evet, sıvı yağımız var arkadaşlar. Bunlar iç malzemeler olarak söylüyorum. Biberlerimiz hepsi acı bizim. Biz acı yiyoruz. Siz kapri biberiyle yeşil tatlı biberi de yapabilirsiniz. Domateslerimiz var sekiz dokuz tane. Sarımsağımız var beş altı tane. Biber salçamız var. Domates salçamız var birer yemek kaşıklık. Pul biber, karabiber, toz biberimiz var. Tuzumuz var. Bunlar malzemelerimiz, iç malzemesi. Evet. Aa, ben burada neyi unutmuşum? Soğan. Soğan doğramayı, soğanı unutmuşum arkadaşlar.
Hmm,
Birazdan soğanı da getiririm. Evet, burada da unumuz var. iki yüz milimlik su bardağında yedi su bardağı unu eledim ben. Siz kendi e, insan sayısına göre yiyebileceğiniz kadar eleyebilirsiniz.
aynen öyle.
beş taneden de beş su bardağından da normal on tane on iki tane çıkıyor arkadaşlar. Onun için ben beş su bardağı yapmadım, yedi su bardağı yaptım. Evet, ılık suyumuz var arkadaşlar. Şöyle şimdilik evet. Ben işleme başlamadan soğanımı da hazırlayayım. Evet arkadaşlar, soğanımı da getirdim. iki büyük baş soğan. Soğansız tadı olmaz zaten arkadaşlar. Şimdi evet, e, malzemeleri hazırlamaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi işlemimize başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şu soğanlarımızı önce robotu biraz zeval vermemek için, zorlamamak için şeyimizi. Robot değil, elektrikli vardı arkadaşlar. Elektrikliyi getirmiyorum. En çok kullandığım benim bu. Doğrayıcı, parçalayıcı. Bunun iblisi falan da var da ben bunu daha çok seviyorum. Soğanla sarımsaklarımızı bir çekelim. Acaba kamera oynar mı diye şey yapıyorum ama. İnce kıyıp olacak. Ah maşallah. Hay maşallah. Hı. Hemen şöyle bir kaşık alayım. Soğanımız bu.
Hemen. Ay ne acıymış soğanda. Biberlerimizi atalım. Gözüm yandı.
İyi acı da ondan.
Böyle doldurdum da bakayım çekebilecek miyim? Ay gözüm nasıl yandı. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi yoruldum. Küçüldü mü?
İyi oldu.
Yok, biraz daha küçültelim. Evet arkadaşlar, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Sağlığınız nasıl? Çorum'da bugün hava yağmurlu arkadaşlar. Bugün on altı Şubat iki bin on dört.
On dört daha. On beş.
Ama iki bin yirmi dört.
On beş.
on altı Şubat bugün. on beş Şubat değil mi?
On beş.
on beş Şubat mı? Sevgililer Günü ne zamandı?
Dünden idi.
Ha. <clears throat> Sevgililer Günü falan biz kutlamadığımız için arkadaşlar bilmek öyle şeyleri biz. Of. O da acı biliyor musun? Direkt acı yani.
Çok acı.
Bence Melih Hava şöyle düşünüyorum. Benim rahmetli anamın bir lafı vardı. Yar yarın kıymetini ya ölünce ya ayrılınca bilirmiş ya. Her gün sevgililer günü olsun.
Aynen öyle.
Hiç kimse kimseyi kırmasın. Herkes saygı çerçevesi, çerçevesi içinde şu ömrünü bitirsin. Bir de konuşabilse. Arkadaşlar benim de unutkanlık had safhalarda. Bak yoruldum da nefesimi alamıyorum. Domateslerimizi de arkadaşlar şöyle güzelce. Heh, şurada bir biber kalmış, onu da alırım. Şunu da kaldırayım hemen tabağımızı. Şöyle. Bunu önceden yapacağız ki arkadaşlar bu dinlenecek. Böyle güzelce bir dinlensin.
Hamuru uğraş kadar.
Hamuru yoğurana kadar. Hamuru dinlendirmemize bile gerek yok arkadaşlar. Hemen açmaya başlayacağız hamurumuzu. Yoğuracağız. Bezeler halinde yuvarlak. Bir tepsi büyüklüğünde. Evet. Ben bunun bir suyunu almak istiyorum arkadaşlar. Her zaman yaptığım gibi yemeklerimde de öyle.
Ama ben bu domatesin suyunu alıyorum biliyor musun? Zamanı değil ya.
İyi olur, iyi olur. Al.
Şöyle. Robotumun da işi bitti. Şöyle suyunu da süzdüreyim.
Kışın domatesin tadı bile olmuyor.
Aslında mevsimi de domatesin de işte bakma. Bakın arkadaşlar şöyle süzgeçten geçirdim. Yeter bak. Dünyanın suyu aktı. Hah. Evet. Onu da koyduk şuraya. Hmm. Şöyle hemen alayım şunu. Kıymamızı koyalım. Hı. Oh. Yemede yanında yat. Ben elimi bulaştıracağım arkadaşlar. Elimi bulaştırmasam olmaz. Baharatlarımızı şöyle güzelce atalım. Salçamızı da şöyle güzelce sıyıralım. Hı. Evet. Şöyle sıvı yağımızı da dökelim. Hadi bakalım. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali deyi. Bereketimizi de koyalım şöyle içine. Hı. Besmele'den kötülük gelmez. Hı. Belki sonundan arkadaşlar şey de ekleyebilirim, doğrayabilirim içine. Maydanoz. Ay, misafir mi gelecek ne? Beni WhatsApp'tan da takip eden tüm takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bayağı güzel gidiyor. İnşallah daha da güzel olacak. Abamı açtıracağım, onu getirdim. Ben de pişirmesini yapacağım. Çiğ kalır diye aklınızda kalmasın arkadaşlar. Kesinlikle eti çiğ kalmıyor, siz de göreceksiniz. Hemen bir de çay suyu koyarız mis gibi. Otururum bacılarımla. Yerim yerim yerim. <laughs>
Ayran da çalkalara.
Kardeşlerimle, yeğenimle yerim. Allah herkese de ağız tadıyla iyi olsun kötü olsun neyi varsa yemek nasip etsin.
Amin.
Hı. Evet arkadaşlar, şu içimiz hazırladık ve içimizi dinlenmeye bırakıyorum. Üstünde kapatıp hamuruma başlayacağım arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya geldi sıra. Unumuzun yarısını koyalım. Ya da hepsini koyun. Şöyle koyun.
Hepsini koy tabii.
Ele yapışmayacak ama sert bir hamur olacak. Cıvık olmayacak bu hamur çok fazla. Şöyle tuzuna da bakarak atayım. Tuzunu da attık arkadaşlar. Hı. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Başlıyor bakalım. Suyu kontrolle koyalım da. Misafir gelecek bize herhalde. Suyumuz da bu iki buçuk su bardağı su alıyor. iki yüz milimlik. Buraları Tanju hızlandırsın. Ya da toparlayayım hamuru daha sonra. Çekim yapıyor daha, kapatamadım. Böyle çektirerek yoğurursak hamurumuz sakız gibi olur. Böyle. Bak.
Evet arkadaşlar. Hamurumuz şöyle. Şöyle kaldırayım. Şöyle. Hamurumuz. Evet. Bunun da bir üstünü örtelim. Masamı bir toparlayayım. Tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, masamı topladım güzelce.
Yok mu?
Gel gel gel.
Merhabalar.
Merhaba. Beze haline hoş geldin.
Kolay gelsin.
Terlik giymeyeydin terlik.
on iki beze haline. on iki demeyeyim arkadaşlar, bundan on iki tane çıkmaz.
Basma yere.
Mandalin büyüklüğünde alacağım, ne kadar çıkarsa. Tamam.
İyi bakalım hadi.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya Hazreti Pir. Evet, şöyle edelim. Şöyle tuttuğumuz zaman.
Şunu geçsem acaba?
Şu nasıl, bak bakalım. İyi mi? Hı?
Ha işte.
Mandalin kadar olsun.
Aha.
İyi. Bu aynı.
Bu büyük gibi.
Büyükse ayarlayalım baba. Evet, ne kadar çıkacağını ben de bilmiyorum.
Bak. Öyle mi? Şu iyi.
Sürpriz olacak. Hangisi o?
Şunların ikisi bir.
Tamam, ona göre yapalım. Senin elin alıştı artık. Şöyle iyi mi şu? Küçük mü?
Hmm, şöyle kalmış.
Şöyle vereyim ben sana. Evet.
Ha işte şu.
Mandalin şunlara da bak bakayım, büyük mü?
Aha.
İyi. O zaman küçükse ben de.
Bu büyük gibi.
Büyükse ayarlayalım baba.
Böyle olur.
Evet, ne kadar çıkacağını ben de bilmiyorum.
Herhalde şu.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle mi? Şu iyi.
Sürpriz olacak. Hangisi o?
Şunların ikisi bir.
Tamam, ona göre yapalım.
Merdane var mı?
Senin elin alıştı artık.
Var.
Şöyle iyi mi şu?
Merdanemiz de var evet.
Küçük mü?
Ben de yapabilir miyim?
Tabii açabilirsin.
Hmm, şöyle kalmış.
İkili ikili pişireceğim için bayağı bir şey lazım. Açar. Vereyim ben sana. Şuna da bak, şu küçük mü oldu? Evet.
Büyük mü aldık? Ne yaptık? on ikiden fazla olması lazım bunun. Kaç tane oldu?
Şunlara da bak bakayım büyük mü?
Ben bilmiyorum işte bak.
Say bakayım.
<clears throat>
O zaman küçükse ben de
Şöyle.
on dört. on beş. Böyle olacak.
Herhalde şu. Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Evet.
Kaç tane dedi?
Ee, beş su bardağında on iki tane çıkartmıştım geçen
Merdane var mı?
Var.
yaptığımda.
Merdanemiz de var evet.
Ben de yapabilir miyim?
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi.
Tabii açabilirsin.
Bununla da küçük oldu.
İkili ikili pişireceğim için bayağı bir şey lazım.
Evet.
Kaç tane çıkacak?
Açar.
Ne kadar saymayı yine şey saysana.
on yedi.
on yedi tane olacak. Hemen koyalım şöyle.
Şuna da bak, şu küçük mü olur?
Ben de merdaneyi getireyim.
Büyük mü aldık, ne yaptık? on ikiden fazla olması lazım bunun.
Şu küçüğü en son yapalım.
Kaç tane oldu?
Tamam, açma işlemine
Ben bilmem işte bak.
Say bakayım.
başlayalım şöyle.
Sallanır bak.
Sallanırsa çekimi sen yapsan.
Dur, dur, dur.
Şöyle durduralım.
on dört. on beş.
Hiç de merdane kullanmasın aslında sevmem.
Niye bizim oklavalar nerede?
Hep oklavayla yapıyoruz biz. Yok, bu sefer merdaneye getirdim direkt. Böyle istedim.
Ben dedim diyeyim.
Evet. Arkadaşlar şeyimiz e, ince olacak. İnce olursa çıtırlığı daha güzel olur. İçi çiğ kalacak diye hiçbir zaman düşünmeyin. İçi asla çiğ olmuyor.
Annemin maşallahı var. Merdane yavaşlattıysa öbür oklavayı getirebilirsin.
Evet, merdane beni yavaşlatıyor.
Evet.
Gideyim öbür oklavayı getireyim, bunu da sen açarsın. Kalsın o. <laughs> Yeter istersen. Fazla incitme. İncitme demişim. İnceltme.
Dur.
Oklavayı alınca bana bir şey oldu. Hızlanmaya başladım.
Bak hele.
Tamam, yuvarlak kalsın öyle. Onu bir beze serelim.
Ver bana onu, ver ver.
Al sen şunu.
Ben koy.
Arkadaşlar birkaç tane böyle biz açalım. Çünkü çift çift yapacağız pişirmesini. Evet, masa bize yetmiyor şu anda. Ekmek tahtası getirmem lazım.
Biz açalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, birkaç tane açtık, hemen pişirmesini size şöyle bir göstereyim. Şunu bir şöyle etimizi şöyle bir, aslında elimi bulaştırsam daha iyi olacak bence.
Şöyle bir kalsın.
Şöyle arkadaşlar.
Anam anam aba aba.
Ne oldu?
Oynadı iyice.
<laughs> Arkadaşlar bir taraftan açıp bir taraftan da hemen içlerine döşeyelim. Şöyle. İçi bol olacak arkadaşlar çünkü iki tane yufkayı bir arada pişireceğim. O esnada da zaten şey olacak. Ve için içi kalması gibi bir şey söz konusu olmayacak. Eğer böyle yapamazsanız arkadaşlar siz tek tek pişirin. Üstüne tencere kapağı örtün tavanızı. Şöyle. Şurada yok. Şuraya da koyalım. Ama nasıl oldu ama?
Güzel.
Şöyle. Hı. Şimdi arkadaşlar hemen şu yapmış olduğumuzu da üstüne şöyle örtelim.
Çift katlı niye yapıyorsun?
Çift kat yapacağım. Onu, hayır öyle olmayacak Tanju, senin bildiğin gibi değil. Bunu böyle arkadaşlar pişince dağılacak zaten. Evet. Hemen elimi bir suya tutayım şuradan.
Tavamızın üstüne.
E, yanlış oldu bu.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Yanlış değil. Bu tarafa gelecek misin? Evet bebeğim. Altını kısalım.
Evet, devam.
Altını kısalım. Devam ediyor mu?
Hı hı.
Püsürgeç getireceğim orayı. Püsürgeç unutmuşum. Kısık ateşte. Hiç endişeniz olmasın. İçi pişecek arkadaşlar. Maydanozlarımızı da getirelim de yıkayalım dolapta.
Üç.
Arkadaşlar tek tek pişirmeye karar verdim. Şöyle bakın arkasına. Çok güzel oldu. Şurada da pişiyor. Üstüne muhakkak arkadaşlar şey örtün. E, tencere kapağı. Şöyle. Evet, biz böyle pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın, şuna bakın, şuna. Şu güzelliğe bakın. Gel Beyhan, şu güzelliğe bak. Yer misin bu ilk ekmeği?
Maydanozlu yerim.
Maydanozları dolaptan getirmemişim, unutmuşum. Neyse, hep birlikte yeriz arkadaşlar. Biz devam edelim.
Ben bir çay.
Evet.
Hmm. Şöyle arkasını şöyle çekelim arkasını.
Evet.
Kalkayım mı ben burada?
Kalkma. Fazla içini koymayalım ya. Cam içini.
Hı. İç o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar, buradaki kokuyu, yani buradaki lezzeti bir sizin de tatmanızı isterdim. Gerçekten muhteşem oluyor.
Hı, şimdiki iyi oldu ya.
Helal olsun Bahar, helal olsun sana. Helal olsun bacım, helal olsun sana.
Sana da helal olsun abla. Maşallah sen de yani. Hemen tavaya götürüyorum. Tavamızı da açıyorum. Tavamızın kapağını şöyle açalım şöyle. Şöyle hemen kapatalım tavamızın kapağını.
Üç. Evet, bir yandan arkadaşlar çağırıyor.
Evet, bir taraftan da devam ediyor yapmaya. Çay suyumuz da kaynıyor.
Kaynıyor bir şeyler.
Acılığı da güzel ha Tanju.
Evet. <clears throat> Demden yedim, genzime kaçtı.
Ben de dayanamadım, yedim. Az koyacağım arkadaşlar. Çok fazla koyunca güzel olmadı değil mi?
Evde yumurta var mı?
Evet. <laughs> Var. Var.
Bir tane de yumurta kırar mıyız içine?
Olmaz.
Temeli pideye dönsün.
Yok Tanju.
Ama çok güzel ya, çok lezzetli.
Oo. Mis mis mis. Çiğ kalmıyor arkadaşlar. Kesinlikle çiğ yok. Ne kadar yufkamız ince olursa o kadar çıtır çıtır olur. O kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi. Çıtırlık bile şimdiden şey oluyor.
Evet. Annem. Anneciğim konuşsana.
İş yaparken konuşmak istemiyorum yavrum.
O zaman seni şöyle çekeyim.
Ben konuşurum. Bana sor sen.
Evet.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Abone ihtiyacımız var.
Aynen öyle.
İstediğiniz yemek varsa bize yazıp gönderebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Yorulduk, yorulduğumuza değdi. Bu arta kalan küçük bezemiz arkadaşlar. Onu ben yiyeyim dedim. Şöyle marulumuzu şöyle koyalım mis gibi. Soğan koyayım mı? Koymayayım soğan. Şöyle. Şunu çekirdeğini de alayım. Güzelce şöyle kenara. Bak sese gel. İşte bu arkadaşlar.
Beyhan dolapta sarımsak kadar.
Herkese Çorum'dan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bize afiyet olsun. Hmm.